İnsanlar sevgi, neşe, dostluk, özgürlük gibi çok büyük nimetleri terk etmişler. Sevginin, dostluğun, kardeşliğin yayıldığı bir toplumda hiçbir genç kız taciz edilmez, rahatsız edilmez. Sevgiyle, nezaketle en öfkeli bir insanı bile sakinleştirmek mümkün oluyor. Bir toplumda sinirli ve öfkeli ise çok güzel yatıştırılabilir. Ama bağırarak çağırarak, kabadayılık yaparak, kepazelik çıkararak, tehdit ederek, bağnazlıkla toplumu yatıştırmak mümkün olmaz. Herkesin neşeli, birbirine selam verdiği, birbirine iltifat ettiği, kadınların çok özgür olduğu ve saygı gördüğü bir toplum olması güzeldir. İnsanları sevmek, onlarla arkadaş ve dost olmak dünyanın en güzel nimetidir. Ama insanlar en zevkli şeyleri terk etmişler, dost olmayı, vefayı, sevmeyi terk etmek çok acı bir durumdur. Topluma bir an önce sevgi enjekte edilmesi lazım. Herkesin herkesi sevmesi için devletimizin resmi politika izlemesi lazım. Sevgisizlik toplumu mahveder. Sevginin sürekli gündemde tutulması hayati bir meseledir. Topluma ruh kazandıran sevgidir. İşte bu coşkulu sevgiyi insanlara yaşatacak olan Mehdiyettir.